You want me, I want you, baby. My sugar boo, I'm levitating.
Sadakatsiz dizisinin Derya'sı Özge Özder, eşi Sinan Güleryüz ve bebeği Luna ile Etiler'de bir AVM'de görüntülendi.
Nasılsınız?
Sağ olun, siz nasılsınız arkadaşlar?
Biz de geldik.
Nasıl gidiyor?
Sağ olun. Sağ olun. Maşallah diyelim.
<laughs> Çok sağ olun.
Evet, çok teşekkür ederiz.
Efendim nasıl gidiyor annelik babalık? Önce ondan başlayalım.
Gayet güzel gidiyor valla işte büyütüyoruz yani.
<laughs> Çok keyifli. Çok keyifli.
Yakında 1 yaşında olacak Şubat'ta, 10 Şubat, 11 Şubat'ta, 10 Şubat'ta kutlayacağız. Valla yani bir yaşına kadar nasıl geçti anlamadık. Öyle geçti gitti.
Özge Özder, geçen salı bebeği Luna'nın karla tanıştığı ilk anın fotoğrafını sosyal medya sayfasından yayınladı.
Karda da karşılaştık. Ne yaptı?
Evet, evet.
Karı da gördü.
Fotoğraf çektik.
Kendisi bir Şubat çocuğu zaten. <laughs>
Zaten karla doğmuştu. Geçen sene büyük kar yağdığında doğdu Luna.
Aynen.
O yüzden yani bizim için anlamlı. <laughs>
Canım mısın sen, benim misin, her şeyim misin sen? Hoş geldin melek.
Dizi seti, tiyatro ve ev arasında koşturduğunu söyleyen ünlü oyuncu yeni sürpriz şarkı projesinden bahsetti.
Siz neler yapıyorsunuz? Dizi çok başarılı gidiyor.
Çok teşekkür ederiz. Yani ben sadece sete gidiyorum, tiyatroya gidiyorum. Onun dışında hep evdeyim Luna'yla beraber. Sinan da öyle, sahnesi var. Onun dışında hep evde.
Ben de hep sahneye çıkıyorum, sonra hep evdeyim ben de.
Bu arada da yeni bir şarkı geliyormuş. Sevgililer Günü'nde özel galiba.
Evet, Sevgililer Günü'nde bir şey çıkartacağız.
Anlat.
Anlat kızım, evet.
Evet.
Anlat bakayım şarkıyı.
Sonra Bubble Bubble.
Nasıl bir şey olacak acaba? Sinan Bey?
<laughs>
Şarkı.
Çok sevdiğimiz arkadaşımız yazdı şarkıyı. Ben seslendirdim. Özge de bakalım inşallah klipte güzel bir şekilde boy gösterecek gibi düşünüyoruz.
Ama kızımın doğum gününe özel sözünü, müziğini benim yaptığım bir şarkı çıkarıyoruz. Çocuk şarkısı.
Evet. Çocuk şarkısı.
Hayırlı olsun diyelim.
Evet.
O da inşallah 11 Şubat'ta
Doğum
O da
çıkacak.
gününde.
onun doğum gününe çıkacak.
Evet, doğum gününde çıkacak 11 Şubat'ta.
Sen de anlat. Evet.
Güzel bir doğum günü sürprizi olmuş. Olacak daha doğrusu.
Evet, alkışla. Çok güzel projelerimiz var.
Çok güzel projelerimiz var de.
Bu projelere
Çalışıyoruz de. <laughs>
Ay maşallah diyelim ya.
alkış. Çalışan herkese alkış. <laughs> Öyle evet, gerçekten.
Sıcakkanlı ve cana yakın galiba.
Maşallah.
Evet maşallah.
<laughs> Hep öyle olsun.
İnşallah.
İnşallah.
Soyadını hak etsin. <laughs>
Değil mi?
İlerlesin.
Aynen güzel. Tamam.
Peki teşekkür ederiz.
Biz teşekkür
Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz arkadaşlar.
ederiz. Kolay gelsin.
Tabii ki.